Hepimiz hayatımızda yalanlarla karşılaşıyoruz, değil mi? Bazen biz söylüyoruz, belki küçük beyaz yalanlar, bazen de acaba bize doğru mu söyleniyor diye kafa yoruyoruz.
Evet, kesinlikle.
Peki birinin yalan söylediğini gerçekten anlayabilir miyiz? Hani o meşhur inanışlar vardır ya, gözünü kaçırıyorsa yalan söylüyordur, sesi titriyorsa kesindir gibi. Bunlar ne kadar doğru?
Bu soruların peşine düşmek yani insan doğasının en karmaşık, e, en ilgi çekici labirentlerinden birine girmek gibi aslında. Yüzyıllardır insanlar bu konuya kafa yoruyor.
Filozoflar, psikologlar, herkes.
Aynen öyle. Cevaplar da genelde net değil. Hep bir gri alan var.
İşte biz de bu gri alanı biraz e, aydınlatalım dedik. Bu kapsamlı sohbetimizde özellikle Paul Ekman'ın aldatma ve yalan tespiti üzerine yaptığı hani o çığır açan çalışmalara odaklanıyoruz.
Evet, Ekman bu konuda gerçekten öncü isimlerden.
Sizin için Ekman'ın Ne Düşündüğünü Biliyorum, yani orijinal adıyla Telling Lies kitabını ve ilgili araştırmaları şöyle bir taradık. Amacımız ne? Yalanın psikolojisi. Neden bazen başarılı olamadığımız, hangi ipuçları bizi gerçeğe yaklaştırabilir ya da tam tersi yanıltabilir, bunları ortaya koymak.
Hı hı.
Yani sizi bir yalan dedektörüne dönüştürmeyi vaat etmiyoruz tabii ama konuya dair anlayışınızı biraz daha derinleştirmeyi umuyoruz.
Kesinlikle ve en büyük tehlikelerden biri de em, aşırı basitleştirmek ya da yanlış bilgilere dayanmak. Ekman da sık sık uyarıyor, yalan tespiti hiç sanıldığı kadar kolay değil, birçok tuzağı var.
İşte o tuzaklara da değineceğiz. Güzel. O zaman en temelden başlayalım mı? Ekman yalanı nasıl tanımlıyor? Her yanlış ifade yalan mıdır? Mesela bir şeyi yanlış hatırlasam yalan mı söylemiş oluyorum? Çok güzel bir nokta bu. Ekman'ın tanımı oldukça şey, spesifik. Diyor ki, yalan kasıtlı olarak hedefi önceden uyarmadan yanıltma eylemidir. Kasıtlı ve uyarısız. Aynen. İki kritik unsur var. Niyet ve uyarı eksikliği. Yani biri bilmeden yanlış bilgi veriyorsa, mesela tarihi yanlış hatırladı diyelim, bu Ekman'a göre yalan değil.
Anladım.
Ya da mesela bir aktör sahnede rol yapıyor ya da biri pokerde blöf yapıyor. Orada bir anlaşma var, oyunun kuralı bu. Aldatma niyeti olsa bile uyarısız yanıltma durumu tam oluşmuyor. Anahtar kelime kasıtlı aldatma ve karşı tarafın gerçeği duyduğuna inanmasını sağlamak.
Tamam, yani samimi bir hatayla kasıtlı bir çarpıtma arasında net bir ayrım var. Peki Ekman yalanları sınıflandırıyor mu? Farklı yalan türleri var mı? Evet, iki ana kategoriye ayırıyor. Birincisi gizleme, yani concealment. Bu doğru bilgiyi saklamak demek.
Pasif bir şey gibi.
Evet, daha pasif. Bir sorudan kaçmak, önemli bir detayı atlamak gibi. Genellikle daha kolay, daha az riskli görüldüğü için daha sık tercih edilebilir.
İkincisi ise yanlış bilgilendirme, yani falsification.
Bu daha aktif o zaman.
Kesinlikle. Sadece gerçeği saklamakla kalmıyorsun, yerine aktif olarak yanlış bir bilgi sunuyorsun. Bir hikaye uydurmak, sahte bir mazeret sunmak, bu daha fazla e, zihinsel çaba gerektiriyor. Planlama, tutarlılık. Hani Lincoln'a atfedilen bir söz var ya, yalancı olmak için iyi bir hafızaya sahip olmak gerekir.
Evet, neydi o?
Çünkü uydurduğun detayları hatırlaman lazım, çelişkiye düşmemen lazım.
Bu iyi hafıza gerekliliği aslında bir sonraki konumuza güzel bir geçiş oldu. Madem yalan söylemek bu kadar çaba gerektiriyor, riskli, neden yalanlarımız sık sık başarısız oluyor? Yani o ipuçları dediğimiz şeyler nasıl ortaya çıkıyor? Ekman, yalanların başarısız olmasının iki ana kaynağı olduğunu söylüyor. Duygusal sızıntılar ve düşünsel hatalar, yani bilişsel yük dediğimiz şey. Duygusal sızıntılar, kontrol etmesi zor olanlar mı bunlar?
Aynen öyle. Genellikle kontrol edilmesi en zor olanlar. Yalan söylerken hissettiğimiz güçlü duygular beden dilimize, ses tonumuza, yüz ifademize istemsizce yansıyabiliyor.
Ne gibi duygular bunlar? Hepsi olumsuz mu oluyor genelde?
Genellikle üç ana duygu öne çıkıyor. İlki ve en yaygını yakalanma korkusu.
Klasik. Evet. Bu korkunun şiddeti birçok şeye bağlı, yalanın ortaya çıkma riskine kadar, yakalanırsak ne olur, yani ceza ne, başarılı olursak ödül ne, karşımızdaki kişiyi ne kadar zeki, ne kadar şüpheci görüyoruz, kendi yalan söyleme becerimize ne kadar güveniyoruz.
Hı hı. Mesela Ekman'ın bir deneyi var, hemşirelik öğrencileriyle ilgili. Rahatsız edici bir film izlerken sanki keyifli bir film izliyormuş gibi davranmaları isteniyor.
Zor bir durum.
Hem de nasıl? Gelecekleri söz konusu olduğu için yakalanma korkuları yüksek oluyor tabii. Bu da o sergiledikleri sahte neşenin altında yatan gerginlik ipuçlarıyla kendini belli ediyor.
Mantıklı. Peki ya diğer duygular, mesela yalan söylerken vicdan azabı çekmek, o var mı?
Kesinlikle. İkincisi aldatma suçluluğu. Bu da kişinin kendi ahlaki değerleriyle ya da aldattığı kişiyle olan ilişkisiyle çelişmesinden kaynaklanıyor. Eğer yalan söylediğimiz kişiyle güçlü bir bağımız varsa veya yaptığımız şey kendi doğrularımıza aykırıysa suçluluk hissedebiliriz.
Ama her zaman hissedilmiyor galiba.
Doğru. Bazı durumlarda bu duygu azalıyor ya da hiç hissedilmiyor. Mesela yalancıyla hedef arasında ortak değerler yoksa, hani casusluk durumu gibi düşünün, ya da yalan meşru görülüyorsa, pazarlıkta olduğu gibi, ya da beyaz yalanlar dediğimiz şeyler.
Ya da karşıdaki hak etti diyorsa kişi.
Aynen, ya da kişi hedefinin aldatılmayı hak ettiğine inanıyorsa, Bir de tabii psikopati tanısı alan kişilerde bu suçluluk duygusunun eksikliği bilinen bir durum.
İlginç bir şekilde bazen insanlar yalan söylemekten keyif alıyor gibi de görünebiliyor sanki.
Bu üçüncü duygu mu?
Tam üstüne bastın. Üçüncüsü biraz daha farklı ve şaşırtıcı olabilir. Aldatma hazzı, yani duping delight. Bu, birini başarıyla kandırmanın verdiği o heyecan, tatmin, hatta bazen üstünlük hissi.
Vay canına.
Özellikle meydan okumayı seven veya narsistik eğilimleri olan kişilerde görülebiliyor bu. Bu haz bazen o kadar güçlü oluyor ki kişiyi gereksiz riskler almaya itebiliyor. Hatta yakalanma ihtimalini arttıracak şeyler yapabiliyorlar. Ekman, sırf heyecanı artsın diye büyük saklaması zor kitapları çalmaya çalışan bir örnek veriyor mesela. Aldatma eyleminin kendisinden alınan bir keyif bu. Duygusal sızıntıları anladık. Peki ya diğer neden? Şu düşünsel hatalar dediğin şey. Yalan söylemek beynimizi nasıl yoruyor tam olarak?
Bu da çok önemli bir faktör, bilişsel yük. Yalan söylemek, özellikle de o aktif olan yanlış bilgilendirme türü, zihinsel olarak bayağı meşguliyet gerektiriyor.
Nasıl yani?
Gerçeği bastırman lazım, uyduracağın hikayeyi tasarlaman lazım, bu hikayeyi tutarlı kılman lazım, daha önce söylediklerinle çelişmemen lazım.
Bir yandan da karşıdakini izlemen lazım.
Aynen, hedefin tepkilerini izleyip ona göre ayarlamalar yapman, beklenmedik sorulara hazırlıklı olman gerek. Tüm bunlar beynine ciddi bir yük bindiriyor.
Bu yük kendini nasıl belli ediyor peki? Konuşmada duraksamalar falan mı oluyor?
Evet evet, bu bilişsel yük arttıkça konuşmada hata yapma olasılığı artıyor. Daha fazla duraksama, ı, ı gibi dolgu sesleri, daha yavaş konuşma ya da tam tersi aceleci, panik halinde konuşma, tutarsızlıklar da olabilir mi? Kesinlikle. Mantıksal tutarsızlıklar, daha önce söylenenlerle çelişen ifadeler ortaya çıkabilir. Watergate skandalı sırasında mesela, Nixon'ın yardımcılarının sorgulamalarda sık sık hafıza sorunları yaşadıklarını iddia etmeleri.
Evet, hatırlıyorum.
Veya işte o kayıp kasetlerle ilgili sürekli değişen, çelişkili açıklamalar yapmaları. Bunlar bilişsel yükün klasik örnekleri sayılabilir. Yalanı sürdürmek zihinsel olarak yorucu ve bu yorgunluk hatalara yol açıyor.
Şimdi gelelim asıl merak edilen kısma. Madem yalanlar bu duygusal ve bilişsel kanallardan sızabiliyor, biz bu sızıntıları nasıl fark edebiliriz? Nelere dikkat etmeliyiz? Yüz ifadeleri, ses tonu, beden dili ama sanırım işin içinde büyük amalar var, değil mi? Ekman'ın bahsettiği tuzaklar neler?
Tek bir ipucuna asla güvenmeyin uyarısını yapıyor.
İki büyük tuzaktan özellikle bahsediyor.
Neymiş onlar?
Birincisi Othello hatası. Hani Shakespeare'in oyunundaki gibi.
Desdemona
Desdemona meselesi. Aynen, masum bir insanın, Desdemona'nın haksız yere suçlanmanın yarattığı yoğun stres nedeniyle sergilediği davranışların ağlama, panik gibi suçluluk belirtisi olarak yanlış yorumlanması. Yani birinin gergin veya endişeli olması illa yalan söylediği anlamına gelmez. Masumiyetini kanıtlayamama korkusu da aynı belirtileri yaratabilir.
Bu çok çok önemli bir uyarı. Gerçekten de kolayca düşülebilecek bir hata. Diğer tuzak neydi?
İkincisi Brokaw tehlikesi. Bu da adını gazeteci Tom Brokaw'dan alıyor. Şöyle ki bazı insanlar normalde de yani her zaman dolaylı konuşur, göz temasından kaçınır, çok hareket eder veya sesi titrek olabilir.
Kişinin normal hali yani.
Evet, Ekman buna taban çizgisi davranışı, baseline diyor. Eğer bir kişinin normal davranış biçimini bilmiyorsak, onun bu kişisel özelliklerini yalan belirtisi olarak yorumlamak büyük bir hatadır. Önemli olan kişinin normalinden belirgin bir sapma olup olmadığıdır. İşte bu iki tuzağı aklımızda tutarak potansiyel ipuçlarına bakmamız lazım.
Peki bu tuzakları akılda tutarak nerelere bakabiliriz? Önce sözlerden başlayalım mı? Konuşma içeriği bize ne söyler?
Sözel ipuçları, verbal clues, bazen aydınlatıcı olabilir, evet. Kişi doğrudan cevap vermek yerine lafı dolandırıyorsa, gereğinden fazla ya da tam tersi şüphe uyandıracak kadar az detay veriyorsa,
Ben demekten kaçınmak gibi mi?
aynen, zamirleri kullanmaktan kaçınıyorsa, mesela ben yaptım yerine bu olay oldu gibi daha mesafeli ifadeler kullanıyorsa, konuşmasında çelişkiler veya mantıksızlıklar varsa bunlar şüphe uyandırabilir. Ama yine neyi unutmayacağız?
Brokaw tehlikesi. Bazıları normalde de böyle konuşur.
Kesinlikle.
Peki ya ses tonu, vocal clues? Hani hep denir ya, sesi yükseldi veya titredi, bu ne kadar güvenilir?
Ses tonundaki değişiklikler de önemli olabilir. Özellikle korku, öfke gibi güçlü duygular yaşandığında ses perdesinde ani yükselmeler veya tam tersi kontrol etme çabasıyla bir monotonlaşma görülebilir.
Hı hı.
Konuşma hızında veya ses şiddetinde normalden sapmalar, konuşma hatalarında artış, hani kekelemeler, kelime tekrarları, ı, ı, e gibi dolgu sesleri ve konuşma içindeki veya cümleler arasındaki olağan dışı duraksamalar da dikkat çekicidir. Bunlar hem artan bilişsel yükü hem de duygusal çalkantıyı yansıtabilir.
Ama burada da Othello hatası riski çok yüksek sanırım. Masum biri de stresten kekeleyebilir, sesi titreyebilir.
Kesinlikle. Sesteki stres belirtileri sadece kişinin o anda stresli olduğunu gösterir. Bu stresin nedenini e, yalan mı, haksız suçlanma korkusu mu yoksa bambaşka bir endişe mi söylemez.
Bu yüzden hani şu yalan makinesi diye pazarlanan ses stresi analiz cihazları var ya, onlar da aslında sadece stresi ölçer, yalanı değil.
Evet.
John Dee'nin mesela Watergate ifadesindeki o duygusuz, kontrollü ses tonu, kimileri bunu ustaca bir yalan performansı olarak yorumladı, kimileri ise baskı altında dürüstlüğünü koruma çabası dedi. Taban çizgisini bilmeden, bağlamı anlamadan sesteki değişikliklere anlam yüklemek çok riskli. Gelelim en popüler ve belki de en karmaşık alana, beden dili ve yüz ifadeleri. Burası ipuçlarıyla dolu gibi görünse de galiba yanlış yorumlamaya en açık alan, değil mi?
Aynen öyle. Yüz, Ekman'a göre çift anlamlıdır. Hem yalancının bilinçli olarak göstermek istediği sahte ifadeyi taşır, hem de gizlemeye çalıştığı gerçek duygunun istemsiz sızıntılarına sahne olabilir.
Sızıntı.
Evet, bu sızıntıların en bilineni mikro ifadeler. Bunlar gizlenen duygunun saniyenin çok çok küçük bir bölümünde, mesela on beş ile yüz yirmi beşi arasında yüzde anlık olarak belirip kaybolmasıdır. Saniyenin yirmi beşte biri mi? Bunu fark etmek neredeyse imkansız gibi. Gerçekten eğitilebilir mi bu?
Ekman evet diyor ama kolay olmadığını, sürekli pratik gerektirdiğini belirtiyor. Mikro ifadeler genellikle fark edilmez ama dikkatli bir gözlemci veya özel eğitimlerle, mesela Ekman'ın M T T dediği araçlarla yakalanabilir.
Peki mikro ifadeler dışında yüzde başka ipuçları var mı?
Var tabii. Mesela güvenilir kaslar dediği bir kavram var Ekman'ın. Yüzümüzdeki bazı kasları, özellikle alın ve göz çevresindekileri istemli olarak kontrol etmek diğerlerine göre daha zordur.
Mesela hangi kaslar?
Gerçek bir üzüntüde kaşların iç kısmını yukarı çeken kas veya içten samimi bir gülümsemede göz kenarlarını kasan, hani o kaz ayaklarını oluşturan kaslar var ya.
Evet. Başka ayırt edici özellikleri var mı peki?
Evet, asimetri ve zamanlama. Kasıtlı yani sahte ifadeler genellikle yüzün bir tarafında diğerine göre daha belirgin olma eğilimindedir. Daha asimetrik olurlar.
Hı hı.
Ayrıca ifadenin başlama ve bitiş hızı, yüzde kalma süresi doğal duygusal ifadelere göre farklılık gösterebilir. Çok ani başlayıp bitebilir veya gereğinden uzun sürebilir. Yani zamanlaması usratabilir.
Peki ya vücudun geri kalanı? El kol hareketleri, kendine dokunma gibi davranışlar? Onlar ne anlatır?
El hareketlerini iki ana gruba ayırabiliriz. Birincisi, illüstratörler. Bunlar konuşmaya eşlik eden, anlatılanı vurgulayan veya betimleyen hareketler. Planlı bir yalan sırasında kişi ne söylediğine aşırı odaklandığı için bu hareketler azalabilir.
Mantıklı.
Ancak bastırılan güçlü bir duygu varsa, mesela öfke gibi, bu duyguyla ilgili hareketler de artabilir.
Bir de manipülatörler var.
Nedir onlar?
Saça dokunma, yüzü ovuşturma, elleri birbirine sürtme gibi kendine yönelik hareketler.
Bunlar genellikle huzursuzlukla artsa da yine hangi tuzaklar geçerli?
Brokaw ve Othello.
Aynen öyle. Kişinin normal hali olabilir veya masum bir stres anında da artabilir. Tek başına güvenilir bir yalan belirtisi değiller.
Peki ya kültürel anlamı olan jestler, baş sallama, omuz silkme gibi? Onlara amblemler diyoruz. İşte evet, hayır anlamında baş sallama, bilmiyorum için omuz silkme gibi. Kültürel olarak kodlanmış kelime yerine geçen işaretler. Bazen kişi bir duyguyu veya düşünceyi saklarken bu amblemlerin eksik, yarım veya küçük versiyonları sızabilir. Ekman bunlara amblematik kaymalar diyor.
Bir örnek verebilir misin?
Mesela endişeli olmadığını söyleyen birinin hafifçe dudağını ısırması veya üzgün olmadığını iddia ederken farkında olmadan belli belirsiz omuz silkmesi gibi.
Anladım. Bir de hiç kontrol edemediğimiz tepkiler var, değil mi? Terleme, kızarma gibi şeyler.
Evet, onlara otonom sinir sistemi işaretleri, kısaca O S S işaretleri diyoruz. Bunlar vücudumuzun strese veya güçlü duygulara verdiği otomatik tepkiler. Terleme, sık yutkunma, nefes alışverişinde hızlanma veya kesiklik, yüzde kızarma veya solma, göz bebeği büyümesi gibi.
Bunlar kesin işarettir o zaman.
Hayır, işte orada da yanılmamak lazım. Bu işaretler kişinin güçlü bir duygusal uyarılma yaşadığını gösterir ama bu uyarılmanın nedenini veya hangi duygu olduğunu tek başına belirtmez. Korku, heyecan, öfke, hatta yoğun bir sevinç bile benzer O S S tepkilerine yol açabilir. Bu yüzden yalan tespitinde tek başlarına asla güvenilmemelidir.
Vay canına. Potansiyel ipuçları listesi epey uzun ama her birinin yanında kocaman bir dikkat, tuzak uyarısı var gibi duruyor. Peki tüm bu bilgilerle ne yapmalıyız şimdi? Birinden şüphelendiğimizde bu listeyi çıkarıp kontrol mü edeceğiz? Bu pek gerçekçi değil sanki.
Kesinlikle gerçekçi değil ve Ekman'ın en önemli mesajı da bu zaten. Asla tek bir ipucuna dayanarak kesin yargıya varmayın. Bu Othello hatasına düşmenin en kolay yolu. Masum birini yalancı ilan edebilirsiniz. Brokaw tehlikesini de unutmayın. Karşınızdakinin normal halini bilmiyorsanız her davranışı şüpheli görünebilir.
Peki ne yapmalı o zaman?
Ekman birkaç ilke öneriyor. Birincisi ipuçları kümesi aramak. Tek bir belirti, mesela sadece göz kaçırma yerine farklı kanallardan sözler, ses, yüz, beden, gelen ve birbiriyle tutarsız veya bağlama uymayan birden fazla işarete odaklanmak.
Yani tek bir şeye takılmamak.
Aynen. Örneğin kişi sözleriyle sakin olduğunu iddia ederken sesi titriyorsa, yüzü kızarıyorsa ve elleriyle sürekli oynuyorsa işte bu bir kümedir ve daha anlamlıdır.
İkincisi, davranış değişikliği aramak. Eğer kişinin normal halini, yani taban çizgisini biliyorsak, o normdan belirgin sapmalar olup olmadığına bakmak.
Ve üçüncüsü?
Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, bağlamı dikkate almak. Konuşulan konu ne? Riskler neler? Kişinin içinde bulunduğu durum nasıl? Stresli mi, yorgun mu? Gözlemlediğiniz davranışın yalan dışında başka bir açıklaması olabilir mi? Hani Amiral Poindexter örneği var kitapta.
E,
Kişinin gerginliği belki de söylediği yalandan değil, o an aklına gelen başka bir endişesinden, konuyla ilgisiz bir anıdan kaynaklanıyordur. Her zaman alternatif açıklamaları düşünmek gerekir.
Bu yaklaşım çok daha dengeli ve mantıklı geldi kulağa. Peki riskin çok yüksek olduğu durumlar, örneğin uluslararası politika veya casusluk gibi alanlarda durum nasıl? Orada daha mı kolay yalan tespit ediliyor yoksa tam tersi mi?
Bu durumlar işi daha da karmaşıklaştırıyor aslında. Yüksek risk bir yandan yakalanma korkusu gibi duyguları arttırarak sızıntı ihtimalini yükseltir, doğru.
Ama
Ama diğer yandan bu tür arenalarda yer alan kişiler genellikle yalan söyleme ve duygularını kontrol etme konusunda daha deneyimli, hatta belki doğal yetenekli olabilirler. Üstelik kültürel farklılıklar, duyguların ifade edilme biçimleri ve Ekman'ın gönüllü kurban dediği durumlar da devreye girer.
gönüllü kurban.
Yani hedefin inanmaya çok istekli olması. Mesela İkinci Dünya Savaşı öncesi Chamberlain'ın savaştan o kadar çok kaçınmak istiyordu ki Hitler'in barış vaatlerine inanmaya ne kadar istekli olduğu gibi. Hedefin inanma isteği yalancının işini kolaylaştırır. Yani yüksek risk tespitini garanti etmez, aksine daha da zorlaştırabilir.
Yani aslında genel olarak insanların yalanı tespit etme konusunda pek de başarılı olmadığımızı mı söylüyor Ekman? Ortalamamız ne durumda?
Evet, maalesef araştırmalar bunu gösteriyor. Ortalama bir insanın yalanı tespit etme başarısı yazı tura atmaktan çok da farklı değil, yani yüzde elli civarında.
Sadece yüzde elli mi?
Evet, bazı profesyonel grupların, örneğin gizli servis ajanlarının eğitimle veya deneyimle bu oranı biraz daha yukarı çekebildiği görülmüş ama yine de kimse yüzde yüz isabet oranına sahip değil. İnsanlar genellikle karşılarındakine inanma eğilimindedir. Hani truth bias deniyor buna ve yalan belirtilerini doğru yorumlama konusunda yanılgılara düşebiliyorlar.
Bu derinlemesine yolculuğun, yani sohbetimizin sonuna yaklaşırken anlıyoruz ki yalan söylemekte, yalanı anlamaya çalışmak da inanılmaz derecede karmaşık. Tek bir sihirli formül, kaçırılmaması gereken tek bir işaret yok anlaşılan.
Aynen öyle. Özetle şunları belki akılda tutabiliriz. Yalanlar kontrol edilemeyen duygusal sızıntılar, korku, suçluluk, haz gibi veya yalanı sürdürmenin getirdiği bilişsel yük nedeniyle ipuçları bırakabilir.
Hı hı.
Bu ipuçları sözlerde, seste, yüzde ve bedende aranabilir. Ancak her potansiyel ipucu bir tuzak barındırır. Othello hatası, yani masumun stresini suçluluk sanmak ve Brokaw tehlikesi, yani kişinin normalini bilmeden yorumlamak.
O yüzden ne yapmalı?
Güvenilir bir değerlendirme için tek bir işarete değil, ipucu kümelerine, kişinin normal davranışından sapmalara ve içinde bulunulan bağlama odaklanmak şarttır.
Peki tüm bunlar sizin için ne anlama geliyor sevgili dinleyiciler? Artık çevrenizdekilerin yalanlarını şıp diye anlayacak mısınız? Muhtemelen hayır. Ama belki de artık gözlemlerinizde biraz daha dikkatli, yargılarınızda ise çok daha temkinli olursunuz.
Kesinlikle.
En azından birinin gözünüze bakmamasının veya konuşurken ım demesinin tek bir anlama gelmediğini bilmek bile önemli bir farkındalık yaratabilir. İnsan davranışının ne kadar katmanlı olduğunu görmek başlı başına bir kazanım bence. Ve belki de kapanışta üzerinde düşüneceğiniz bir soru bırakalım. Ekman'ın da sorduğu gibi herkesin mükemmel yalan söyleyebildiği ya da tam tersi hiç kimsenin yalan söyleyemediği bir dünya hayal edin. Sosyal ilişkilerimiz, güven duygumuz, hatta toplum yapımız nasıl değişirdi? İlginç bir düşünce deneyi.
Belki de şu anki kusurlu dengemiz, ne mükemmel yalancılar ne de mükemmel yalan avcıları olmamamız, bir arada yaşamamızı sağlayan hani görünmez bir tutkal gibidir. Ne dersiniz?